Dün oynanan Copa América yarı finalinin bitiş düdüğüyle birlikte, görenleri hayrete düşüren bir olay yaşandı. Copa América heyecanı Bank of America Stadyumunda oynanan Uruguay-Kolombiya maçıyla devam etti. Her iki takım da son Copa América şampiyonu Arjantin'le pazar günü final oynamak için büyük bir efor gösterdi. 7 sarı kart ve 1 kırmızı kartın çıktığı çekişmeli maçta, başın büyük bir bölümünü 10 kişi sürdürmek zorunda kalan Kolombiya, 39. dakikada Crystal Palace'lı oyuncu Jefferson Lerma'nın golüyle 1-0 öne geçti. Kolombiya milli takımında forma giyen bir başka Crystal Palace'lı Daniel Munoz'un 45+1'de kırmızı kart görerek takımını 10 kişi bıraksa da Uruguay takımı gol atamayarak müsabakadan mağlubiyetle ayrıldı. Son düdüğün çalmasından sonra iki takım futbolcuları arasında yaşanan gerginlik sonrasında oyuncular soyunma odalarına doğru yöneldi. Fakat beklenmedik bir şekilde Kolombiya taraftarları arasına dalan Uruguaylı oyuncular arasında yumruklar ve tekmeler havada uçuştu. Kolombiyalı oyuncular sahada zaferlerini kutlarken Uruguaylı topçuların taraftarın içine atlamaya başladığından kavganın neden çıktığı anlaşılamamıştı. Ancak Uruguay defans oyuncusu Jose Maria Gimenez daha sonra hikayenin kendi tarafını dile getirerek Kolombiyalı taraftarların, yedek kulübelerinin arkasında oturan Uruguaylı oyuncuların arkadaşlarına ve ailelerine saldırmaya başladığını iddia etti. Gimenez, maç bittikten hemen sonra tribünlerde oyuncular, taraftarlar ve yakınları arasında çıkan büyük kavgada polis eksikliğini eleştirerek, "Bu bir felaketti, polis yoktu ve ailelerimizi savunmak zorunda kaldık," diye konuştu. Kavganın ortasında bulunan Liverpool yıldızı Darwin Núñez ise görüntülerde bir taraftar tarafından yumruklanıyor ve karşılığında birden fazla taraftarı yumrukladığı görülüyor. Olaylar sonrasında Uruguaylı oyuncular hakkında soruşturma başlatılırken, maç güvenliği hakkında da tetkikat başlatıldı.